Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
İyi bir hazırlık maçı oldu mu Beşiktaş için?
Şüphesiz tabii ki. Heyecanla bekliyordum ben de. Çünkü çok konuşulan bir şey vardı biliyorsun, sistemlerle alakalı, formasyonla alakalı. Hocanın sabit bir şekilde yanandığı bir formasyon var biliyorsun. Üçlü sistemi bütün kariyeri boyunca oynatmaya.
Ve vazgeçmez gibi görünen sistemden vazgeçmiş gibi görünüyor.
Çok tutucu görünüyordu. Ama hocanın açıklamasından gidiyorum ben. Başka bir yerden de telkin almış olabilir tabii ama staff'la yapmış olduğumuz görüşmede nasıl yapabiliriz acaba? En iyisini başka bir şekilde yapabiliriz. En azından oraya gelmiş hoca yani. Ve o yüzden bu maçta dörtlü sistemle çıkmayı düşünmüş. Ya şunu en başta, en son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim de maçla alakalı konuşuruz. Bu üçlü sistem oynamak çok zor. Hele hocanın istediği gibi. Tamamen önde baskılı ve arkada 50 metre bırakarak bu sistemi oynamak yüksek tempolu çok zor bir sistem.
Yorumcular olarak hep şunu söylediniz. Üçlü Beşiktaş oynarsa eldeki bu kadroyla oynayamaz.
Eldeki bu stoperlerle oynayamaz diyor.
Bu stoperlerle oynayamaz dediniz.
Evet.
Dörtlü savunmada nasıl gördün peki? Eldeki bu kadroyla dörtlü savunmayı oynayabilir mi Beşiktaş?
Eksik.
Oynayabilir mi?
Eksik ama oynayabilir. Şimdi çok oynayabilir.
Oynayamaz mı?
Çok basit bir matematik var orta yerde. Yani üçlü savunma oynadığın zaman iki de kanat bekiyle top rakipteyken zaten 5 oluyorsun sen. Öyle değil mi? Beşli savunma gibi oluyorsun. Dörtlü savunmaya döndüğün zaman matematiği bu. Arkadan bir oyuncu öne atıyorsun. Türkiye Ligi'nde de şampiyonluğu oynayan bir takım olduğun için öndeki oyuncu her zaman için senin için bir avantajdır. Orta sahada olur, 10 numarada olur, kanatta olur. Bir fazlasın ön tarafta. Arkadaki dördü sen kurabilirsen onun önündeki zaten defansif oynayan oyuncular da sana yardımcı olacağı için merkezi de kapatabiliyorsun.
Masuaku, Beşiktaş için imzaya geliyor. Rıdvan Yılmaz'ın Rangers'a transferinin ardından sol bek arayışlarına başlayan Beşiktaş, operasyonu bir hafta içinde gerçekleştirdi. İlk olarak İsveç ekibi Hammarby'den Veasey'i gündemine alan siyah beyazlılar, Iraklı oyuncu gelmek istemesine rağmen kulübünü ikna edememişti. Kartal'ın 1.4 milyon euroluk teklifine karşın İsveç takımı 1.9 milyon eurodan aşağıya inmeyince Beşiktaş alternatif isimleri değerlendirmeye almıştı. Çalışmalar sürerken gündeme gelen bir diğer isim de İngiltere Premier Lig ekibi West Ham'dan Arthur Masuaku olmuştu. Teknik direktör Valerien Ismael'in de onay verdiği 28 yaşındaki Demokratik Kongolu sol bekte siyah beyazlı yönetim sonunda hedefine ulaştı. West Ham'ın bonservis pazarlığını 5 milyon eurodan açması üzerine Masuaku'yu kiralamak için teklif yapan Beşiktaş, İngiliz ekibini ikna etmeyi başardı. West Ham 2 yıl daha sözleşmesi bulunan oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamaya sıcak baktı. Masuaku'nun hafta içinde İstanbul'a geleceği ve siyah beyazlı takıma imza atacağı öğrenildi.
Demokratik Kongolu oyuncu geçen sezon West Ham'da 13 Premier Lig maçına çıktı ve bir gol attı. Beşiktaş Fenerbahçeli Pelkas'a talip oldu. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un kadroda düşünmediği Yunan oyuncu Dimitrios Pelkas'a Sercan Hamzaoğlu'nun açıklamalarına göre Beşiktaş talip. Hamzaoğlu kontra programında Pelkas'ın bonservis bedelini Fenerbahçe 4 milyon euro olarak belirledi. Hull City ibreyi Pelkas'a çevirmiş ama Pelkas'ın eşi İstanbul'da kalmak istiyor. O yüzden İngiltere'ye sıcak bakmamışlar. Beşiktaş Pelkas'ı sormuş ne kadara satıyorsunuz diye. Kaleci Utku Yuvakuran'ı verelim diye bir teklif yapmış siyah beyazlılar. Başkan Ali Koç bu durumu Jorge Jesus'a sorarım, eğer hoca isterse bu transfer olabilir cevabını vermiş, ifadelerini kullandı. Sizce Pelkas Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Menajeri açıkladı. Kartal'dan Banda için resmi teklif. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Wout Weghorst, Jackson Muleka ve Cenk Tosun'un ardından hücum hattına bir takviye daha yapmayı planlıyor. Bu doğrultuda çalışmalarına hız veren Beşiktaş için sürpriz bir iddia daha ortaya atıldı. Afrika basınında çıkan haberlere göre siyah beyazlılar, İsrail ekibi Maccabi Petah Tikva'da forma giyen Zambiyalı futbolcu Lamek Banda için resmi teklifte bulundu. Haberde 21 yaşındaki kanat oyuncusunun menajerini Karin'in de teklifi doğruladığına yer verildi. Menajer Karin, yaptığı açıklamada, "Evet Beşiktaş gerçekten teklif gönderdi ama olmadı. Lamek'e Fransa, Rusya, Belçika ve İsviçre'den de teklifler var ve Lamek için en iyi hamlenin ne olacağını analiz ediyoruz," dedi. Sağ kanatta forma giyen genç futbolcu, geçtiğimiz sezon Maccabi Petah Tikva formasıyla 34 resmi maçta görev alırken, 9 gol atıp 2 de asist yaptı. İsrail ekibiyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan Banda'nın güncel piyasa değeri ise 300 bin euro. Valerien İsmael Serdar Saatçı'yı affetmedi. Beşiktaş'ın genç futbolcusu Serdar Saatçı, hazırlık maçında disiplinsiz tavırlar sergilemişti. Aynı gün Fransız teknik adamın raporuyla kadro dışı bırakılan Serdar, İspanya kampına götürülmemişti. Genç oyuncuyla görüşen Başkan Ahmet Nur Çebi dün sponsorluk anlaşmasında, Serdar yaşamış olduğu olayın sonuçlarını iyi değerlendirdi, anlayabildi. Sarıldık, öpüştük ve yolumuza devam ediyoruz. Yaşanmış olan şeylerin bir daha yaşanmayacağını gördüm, dese de teknik direktör Valerien Ismael'in 19 yaşındaki stoperi affetmediği öğrenildi.
Kartal'ın hocası Serdar'ın kiralanmasını talep etti. Beşiktaş'ın genç yıldızı Emirhan İlkhan Torino yolunda. Siyah-beyazlı camianın göz bebeği konumunda bulunan Emirhan İlkhan'ın sözleşmesinde 4,5 milyon euroluk çıkış maddesinin olduğunun ortaya çıkması Beşiktaş camiasında büyük şok yarattı. İtalya Serie A ekibi Torino'nun bu rakamı ödemek için Beşiktaş Kulübü yetkilileriyle görüştüğü kaydedildi. Çizme ekibinin, Emirhan'a sezonluğu 600 bin eurodan 5 senelik sözleşme teklif ettiği ifade edildi. Beşiktaş yönetiminin oyuncuyu elde tutmak için çaba sarf ettiği ancak oyuncunun Torino'ya transfere olumlu baktığı ifade edildi. Siyah-beyazlı futbolseverler, Emirhan'ın ayrılık durumu sebebiyle sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla yönetimi istifaya davet etti. Emirhan İlkhan, sosyal medya hesabından dünkü maç öncesinde şu açıklamada bulundu. Kulübümle olan sözleşmeme imza atarken, yurt dışından uygun bir teklif gelmesi halinde belirli bir meblağ karşılığı ayrılabilmem için anlayış göstermelerini rica ettim. Süreç sonunda transferim olur ya da olmaz, bilemiyorum. Ancak bu durumun benim için de ne kadar zor bir süreç olduğunu paylaşmak istiyorum. Eğer yurt dışına gidersem, Beşiktaş'ı ve Türk futbolunu en iyi şekilde temsil etmek için elimden geleni yapacağım dedi. Beşiktaş, yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Yeni sezon hazırlıklarına tüm hızıyla devam eden Beşiktaş, bu sabah Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla yeni sezon hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Valerien Ismael'in yönetiminde yapılan idman, dinlenme, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. Dünkü maçta oynayan futbolcular salonda rejenerasyon çalışması yaparak günü tamamladı. Diğer futbolcular, ısınma ve istasyon koşularıyla streçin çalışması yaparak başladıkları antrenmanı taktik çalışmayla noktaladı. Sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın da izlediği idman yaklaşık bir saat sürdü. Siyah beyazlılar, Spor Toto Süper Lig'de Kayserispor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bir günlük iznin ardından 2 Ağustos Salı günü yapacağı çalışmayla başlayacak.